My life as an engineer has been quite international.
Bir mühendis olarak hayatımda birçok ülkede yaşama fırsatı buldum.
I've worked in Europe and I worked in Africa.
Avrupa ve Afrika ülkelerinde çalıştım.
And then I was offered a position as C O O for a hospital group here in the U A E, and we moved to Dubai five and a half years ago.
Daha sonra burada Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir hastane grubunda operasyon direktörlüğü için teklif aldım ve beş buçuk yıldır ailemle birlikte buradayız.
Life in Dubai, uh, with our family uh, was great, uh, and then COVID happened.
Dubai'de ailemle harika bir hayatım vardı ve sonra Covid salgını geldi.
Because I worked in a hospital and you become scared. You want to make sure that your family is okay.
Hastanede çalıştığım için korktuk. Ailemin iyi olduğundan emin olmak istiyordum.
So you kind of isolate, but also you need to have something which can help you get your focus away from that.
Bu yüzden kendimi izole ettim ama aynı zamanda beni sakinleştirecek bir şeye ihtiyacım vardı. Çocukluğumda babamın hep yemek yaptığını hatırlıyorum.
My dad always used to bake when I grew up, but the thing that he never made was the crispy French baguettes.
Ama bize asla yapmadığı bir şey varsa o da çıtır Fransız baget ekmekleriydi.
So I said to myself, I'll try to make my own baguette.
Bu sürede ben de kendi bagetimi yapmaya karar verdim. Çok güzel bir duyguydu.
It was the best feeling because it's something that you've done with your hands.
Çünkü ellerinle yaptığın bir şey var. Çok dokunsal bir deneyim.
It's very tactile. I can feel the dough going from one stage into where the dough is actually working together with me.
Hamurun aslında benimle birlikte çalıştığını, bir aşamadan diğerine geçtiğini hissedebiliyorum. Ve birkaç saat sonra da bu harika bagetleri yapmanın gururunu yaşıyorsun.
And after a few hours, you have this beautiful baguette. You take it out from the oven, you can smell it, you can listen to it, you can taste it.
Onları fırından çıkarıyorsun, kokluyorsun, dinliyorsun ve tadına bakıyorsun.
That actually struck a tone in me that it's very rewarding to just be able to bake your own bread.
Kendi ekmeğini yapabilmenin çok ödüllendirici olduğunu anlamamı sağladı.
Even though the universe as a whole had a pretty rough time, this place was my place where I just feel good.
Dünya bu süreçte oldukça zor zamanlar geçirse de burası benim kendimi iyi hissedebileceğim bir yerdi.
So we started gifting the bread to our neighbors.
Komşularımıza ekmek dağıtmaya başladık.
And then my German neighbor came and said, Magnus, this baguette is actually the best I've had in Dubai.
Sonra bir Alman komşum yanıma geldi ve "Magnus, bu ekmek Dubai'de yediğim en iyisiydi" dedi. İşte o zaman bu ekmeği mükemmelleştirmem gerektiğini düşündüm.
And that's when I said to myself that now I need to perfect it. I need to bake the best baguette in Dubai.
Dubai'deki en iyi bageti pişirmeliyim.
And then the engineering started.
Benim için bir mühendislik görevi olduğunu düşündüm.
I changed the amount of salt, the type of flour, the temperature of the water, every single thing that I could change, I changed to see what would happen.
Ekmeğin tarifinde değiştirebileceğim her şeyi değiştirdim. Tuz miktarını, unun cinsini, suyun sıcaklığını ve her gece muhtemelen günde on iki ila on beş baget ekmek yaptım.
And I baked bread every single night, probably twelve, fifteen <laughs> baguettes per, per day.
Ekmekleri verdiğim komşular da kendi arkadaşlarına vermeye başladılar ve bir süre sonra Dubai'nin her yerinden ekmek siparişi almaya başladım.
The neighbors that I gave it away to started giving to their neighbors, to their friends, and all of a sudden you have people all over Dubai ordering the bread.
People were calling on and chatting with him on Instagram all the time, and I realized that wow, there's a huge demand for his bread.
İnsanlar sürekli onu arıyor ve Instagram'da onunla konuşuyordu. Ve o zaman anladım ki ekmeğine büyük bir talep var. Bu konuda bir şeyler yapmak zorundaydık.
I have to do something about this.
So that's how we started Viking Bageri.
Viking Bakery'e böyle başladık.
People were ordering the bread almost two months in advance.
İnsanlar ekmeği neredeyse iki ay önceden sipariş etmeye başladı.
So that's when we said maybe we should do this from a bakery, to be able to share my passion with my team and see them actually growing the same kind of passion that I have.
İşte o zaman kendimize belki bunu gerçek bir fırında yapmalıyız diye düşündük. Tutkumu ekibimle paylaşabilmek ve onların da benimle aynı tutkuyu geliştirdiğini görmek son derece tatmin edici.
It's extremely rewarding. I only wanted to bake the best baguette in Dubai, and success followed.
Sadece Dubai'deki en iyi bageti yapmak istedim ve başarı beraberinde geldi.
So I truly believe that if you're passionate about something, you can turn it into something successful in Dubai.
Bir şeye tutkuyla bağlıysanız Dubai'de başarılı olabileceğinize içtenlikle inanıyorum.
We look forward to seeing Viking Bageri growing and hopefully expand it to the rest of the U A E, the region, and then who knows, the world.
Viking Bakery'nin büyümesinin dört gözle bekliyoruz ve umarım bunu Birleşik Arap Emirlikleri'nin geri kalanına, bölgeye ve sonra kim bilir dünyaya genişletiriz.